Ne oldu? Bacık. Evet, şimdi böyle bakımımız başladı.
Bak bak bak. Bak. Bak aşkımın yaptığını yapıyor. Gördün mü?
Şimdi ben bayağı bir bunu kaşıyacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Onu bayağı kaşıdım. Şimdi sıra bunda. Hem tüylerini alıyor hem de masaj yapıyor. Annem. <laughs> Kuru yapıyor. Güneş de var. Boncuk da yaptı da. Çok fazla bunları kaşıdığım için çoğunu kesiyorum videoyla yani. Yoksa video bir yirmi beş otuz dakika oldu. Aşkım. Pişt. Annem. Annem. Tüylerini alıyoruz annem. Seni biraz fazla video, videoya alayım bence. Çok tatlısın. Heh. Ay. <laughs> Annem. Bak. <laughs> Oğlum sen böyle hareketler yaparsan ben seni nasıl çekeceğim? Şey, kaşıyacağım. Dur, sen tüylerini kaşımam lazım annem. Kocaman kedi ya. Köpek boyunda kedim var benim ama karakteri şey, yavru kedi. Göbeğini kaşımıyorum çünkü göbeğinde memeleri var. Memelerine batar. O hatayı daha önce yaptım çünkü. Canım çok yandı. Bir tek üstünü yani, şu üst tarafı, şu iç tarafı asla kaşımıyorum. Bunun da maşallah memeleri de çok oğlumun. Aşkım. Göbüşünü kaşımıyoruz değil mi? Ha? Çünkü niye? Memisler var. Memisli. Piş. Memis. Lan. Aşkım. Hello. How are you? Fantex and you shit fuck. How are you bitch? Bitches. Merhaba. Ben şimdi hazırlandım.
Vlogumu çekeceğim. İlk vlogumu. Böyle biraz normal haftalardır fondöten sürmüyorum ama vlog çekeceğim diye fondöten sürdüm. Makyaj yaptım. Yapmasaymışım olurmuş. Şöyle bakıyorum da göte benzemişim. Neyse, ben göt gibi makyaj yapmayı çok severim. Ee, şimdi çıkacağız. Sevgili Mika Raun'dan öğrendim bunu. Şimdi çıkacağız. Hava güneşli. Boktan bir yerde oturduğum için güneşli de olsa şöyle bir bakıyorum, bir boka benzemiyor ama ağaçlık yeşillik bir yere gideceğim için oralarda tabii ki de bu güzellik ortaya çıkacak ama hafif bir sis var. Saçım puf olacak. Niye sis var anlamadım. Neyse. Birazdan dışarıda görüşürüz. Şimdi Ataköy'e geldik. Dolaşıyoruz. O şey Hiroşima Nagasaki gibi, Kuzey Kutbu'nda yaşayanlar gibi giymiş. Ben şimdi götümüz donuyor ama gezmeye engel mi? Değil. Yani. Öyle. Böyle dolaşacağız.
Güzel bir yer bulalım kendimize.
Aynen öyle. Şuna bakın.
Kahvaltı yapmak için kendimize güzel bir yer bulalım.
Burada yaşayanların huzurunu tahmin edemiyorum. Öyle. Ama Beylikdüzü daha güzel bana göre. <laughs> Beylikdüzü, Beylikdüzü hem daha ucuz hem daha güzel.
Niye beni buraya getirdin?
Çünkü aynı.
Beni buraya niye getirdin? Niçin beni buraya getirdin?
Hatta Beylikdüzü'nde daha çok ağaç var. Burada bir bok çok yok yani ama farklılık işte. Ay, geldik ettik. Evet. Baştan video çekeceğim, öbürü olmadı. Ataköy'deyiz şimdi. Biraz esiyor ama yine de ya böyle
Gezmekten ödün vermiyor.
güzel bir biraz dolaşacağız. Ondan sonra böyle güzel bir yer buluruz, bir şeyler yeriz içeriz falan fişman.
İşte. <laughs> Bak at.
Böyle.
Ne? Atrium.
Atayım mı burası? Ha. Öyle. Neyse. Bir şeyler yiyeceğiz. Minyatür bir yer burası böyle.
Dilar bu nasıl?
<laughs> Manyak. Psikopat mısın lan sen? Allah manyağı. Lucifer.
Allah. Ben burada yatıyorum ya, kendi canı sıkılıyor. Bak. Big boy, I want a big boy, I want a big boy. Lan ben Bana bak bana, seni ö... Horospi. Ya sen psikopat mısın? Bir beni rahat bırak, yatıyorum ya. <laughs>
Anne benim korkuyorum.
Burada da bir kedi vardı da bak hangi arabaya konacağını da biliyor.
Ay kaçtı. Ay. Ama boncuk boncuk benziyor.
Merhaba. Boncuk. Boncuk. Boncuk tık tık.
Güdük oluyor bunlar, güdük.
Kütük Necmim benim. Seni yerim. Seni öperim, yerim, yerim.
Ne mutlusun sen be. Mutlu diye mi ağlattın? O senin yanındayken sen mutlusun. Sen oturursun. O.
Bilmiyorum ki. Şş, bana bak.
Ponçik, ponçik, ponçik.
Ege bak, kedi geliyor.
Ponçik, ponçik.
Gel. <laughs>
Ponçik.
Erkek mi kız mı? Bu erkekti değil mi?
Ay, ay yerim ben seni. Hadi gidelim lan.
Tamam, almıyoruz.
Şu bizim mamaların hangisi daha gibi? Ha, o benim bunların ödemesini yapayım ben.
Bakayım şuna bir. Oy oy oy.
Asya gel.